Oo, yüzde beş ha, eskisiyle aynı. iki yüz yetmiş beş para aldık. Muhtemelen bu şey ya. Neydi onun adı? Belirli bir ekipmanla sadece V S atmanı sağlayabilecek bir makine. Ya hay anan. Eventler full aynı oyun olmaya başladı gerçekten.
Lucky Block.
Hayda. Şu insanları vurduktan sonra iki saniye boyunca onları yerinde tutuyormuş. Sadece parasına bakacağım ilk. Her zamanki gibi. Ulan vallahi korktum bak. kırk dört milyonluk koyuyorum abi. kırk dört milyonluk.
Lucky Block. Lucky Block. Lucky Blocks.
Boş iş ya. Bütün eventlerin hepsi aynı olmaya başladı gerçekten.